Merhaba sevgili izleyiciler. İşte yine muhteşem bir programla, harika bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğumuz bir ilki gerçekleştiren bir insan, sevgili Cenk Bey. Cenk Erdem'in programına ilk seyirci olarak katılan ve stüdyodan onları seyirci olarak izleyecek ilk kişi kendisi. Merhaba Cenk Bey.
<laughs>
Sanırım eee, daha henüz program başlamadan önce biraz alıştırma ve uuu falan gibi uluma dersleri yapıyorsunuz. Hı? Uluman bir iklimde mi çalışıyorsunuz?
E, uluman değil. E, yeni gülüm teknikleri deniyorum.
<laughs> Gerçekten çok gülümüne düşkün bir insansınız Cenk Bey. Neden? Yeni programda yeni gülüm teknikleri mi olmalı diye düşünüyorsunuz?
E tabii ki madem ki bu ikisini seyretmeye gelmişim, özellikle ben Cenk Bey için geldim. Kendisi e, e, yok Erdem Bey e, devamlı konuşan ve her söylediğine gülen zavallı bir yaratıktı.
Niye? Halbuki Erdem Bey daha iyidir.
Yani öyle düşünüyorum ben.
Onu sevmiyor musunuz Cenk Bey?
Yok, ben Cenk Bey'i seviyorum.
Ben de Cenk Bey'i aslında daha çok severim. Erdem Bey biraz kıtırpiyoz bir insandır. Katılıyorum size. Bir daha düşünseniz.
Yok, kusura bakmayın, biz de geldik erkenden. E, tanıştırayım Nurten. Hemen orada İclal var. E, bakın onun yanında Ahmet'le Kerem.
Onlar herhalde e, şu an ihtiyaç giderimine falan e, dem vurdular. Öyle mi Cenk Bey?
Yo, oturuyorlar, onlarla da konuşabilirsiniz isterseniz.
Öyle mi? Ben göremedim de kendilerini.
Yani sonuç itibariyle diğer arkadaşlar da geldiği zaman burada mı oturacaklar?
Evet, e, işte gördüğünüz gibi şu sizin oturduğunuz e, Armud adını verdiğimiz koltuklarımızdan bir tanesi. E, diğer Armudlar da e, oralarda sıralanıyor ve hemen kameramızın arkasında ve asıl e, oturulması gereken binlerce kişinin olduğu yerde kameramızın tam arkasındaki e, yaklaşık sekiz yüz armut koltuktan oluşan bir e, mecra.
Ee, sanırım Cenk'le Erdem de şurada, bakın.
Ta ileride o gördüğünüz küçük iki nokta var ya Cenk Bey.
Şurada oturacaklar. Evet.
E, o iki noktanın altındakilerden bir tanesi Cenk, öbürü Erdem olacak.
Ha. İyi, güzel bir, biraz güzel bir stüdyoymuş ama.
Yani biraz zor. Ama biraz arkalardan yer seçmişsiniz.
Bu, bu nedir?
Bu e, funkisi e, olduğunu bilmediğim ama <laughs> birinden biri olduğunu düşündüğüm bir dostumuzun kullandığı e, bir şey Cenk Bey.
Funkisi bu mu bu mu?
Oncak. Bakın böyle vuu falan çeviriyorlar.
Evet. O zaman hemen soralım isterseniz. Sizce funkisi sevgili dinleyiciler, bu mu bu mu?
Bence, bence fu.
Hayır, fu.